Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomda mutfak camını ve balkonumu temizleyeceğim. Size öncelikle hemen mutfak <laughs> camını göstereyim. Aa, kuşlar her yere kaka yapmışlar. Yememişler, içmemişler. Benim camımın önünü tuvalet bellemişler. Ah kuşlar, ben size ne diyeyim? Buraya konuyorsunuz tatlı tatlı cıvıl cıvıl. Niye sıçıp gidiyorsunuz? Çok kötü görünmüyor mu? Bugün mutfak camını sileceğim. Sileceğiz demiyorum çünkü hiçbiriniz yanaşmazsınız. Benimle birlikte bu mutfak camını silmezsiniz. <laughs> Ah. Mutfak camını silmeden önce şu ojelerimi çıkarayım ki sonra bu beyaz yerlere tırnaklarım sürtüyor ve her yeri oje lekesi oluyor. Sonra ben oje lekelerini çıkarmak için ekstradan krem temizleyici kullanıyorum. Tel belli oluyor mu? Yoksa dışarısı mı belli oluyor? Ee, sineklik nasıl? Heh. Heh, tam da bir kuş tüyü kondu sinekliği. Onu da yıkayacağım çünkü o da gerçekten çok kötü durumda. Zaten e, şurada dış tarafı belli oluyor. Size iyice göstereyim. E, tamam. O zaman biz başlayalım. Sonra size bir de balkonun halini göstereceğim. Of, onun durumu daha kötü. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Hazır mısınız? Size ışık gitmeden balkonun halini de göstereyim. Mermerlerin haline bakın. Burada kaç gündür yol çalışması var. Kazıp kazıp yolları duruyorlar. Kuşlar sağ olsun. Kuşlar sağ olsun her yerin <laughs> içine sıçmaya devam ediyorlar. Diğer mermer. Aradaki farka bakın. Şuralara toz birikmiş. Buralar beyaz kalmış ama oralar da tozludur da. Klima motorunun üstü. Orijinal rengini göreceksiniz. Balkon gerçekten aşırı derecede tozlu. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ama efsane tozlanmış ya. Ben balkona çıktığımda geçen hafta şok geçirdim. Kapının hali.
Hep birlikte temizleyeceğiz buraları, yardım edeceksiniz. Bu işleri yapmak için gerçekten hazır mıyım bilmiyorum ama yapmam lazım. Çünkü onları yapmazsam evin diğer kalan yerlerini yapmayı hiç istemiyorum. Balkonu özellikle temizlemek istiyorum. Camlarını silmek istiyorum. Ee, o yüzden dedim mutfak camıyla başlayayım. Balkonu da hallederim saatte erkenken. Yapayım da onlar çıksın. Sonra evin içine gireyim. Çünkü bu ince halıyı değiştireceğim. Kalın halıyı sereyim, daha iyi olur. Havalar soğudu çünkü. Balkonu temizleyeyim ki buraya daha rahat vileda yapabileyim. Yoksa burayı e, temizlersem balkonu yıkadığım zaman tekrardan kapının orası çok sulu sulu izli kalıyor. Onu sevmiyorum. Tekrardan silmek zorunda kalacağım çünkü. Bugün bunları halledeyim. Umarım yetiştirebilirim çünkü benim elim biraz yavaş. Yarın dinlenirim. Ertesi günde salondan itibaren evi temizlemeye başlarım. İnşallah. Sinekliği çıkardım. Bir de şöyle göstereyim size. <laughs> Ya neden böylesiniz kuşlar? Aa, burası kuş tuvaleti değil. Gidin başka yere yapın kak işinizi lütfen. Öncesi sonrası yapacağım. Çünkü ya şimdi iki saatte silerim ben bu camı. iki üç dakika sonra pırıl pırıl yapacağım bu camı. Pırıl pırıl. Keşke gerçekte de iki üç dakika sürse değil mi? Evet rüzgarım. Anneciğim sen neden buraları çizdin? Of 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 çok kirli bu cam. Akan kire baksanıza. Akan kirler. Görüşürüz. <laughs> Çok uğraştıracak beni gerçekten. Beni çok uğraştıracak. Bakın nasıl delikten çıkıyor kara kara. Oh, görüşürüz. Şimdi bu sildi. <laughs> Buradan akacak. Of. Ojelerimi silmeyi de unuttum. Bakın nasıl akıyor delikten. Ay, ay. Böyle batırıyorum. Ondan sonra uğraşıyorum ya. Aferin bana. Gerçekten aferin. İşte bu bir farktır. Kirli ve temiz. Oo.
Camı sildim arkadaşlar. Ah sildim ama bir de bana sorun. Sağdakini çekiyorum, soldakini siliyorum, soldakini çekiyorum, sağdakini siliyorum. Uh, ama sildim. Ee, bitirdim, şükürler olsun. Yağmurdan, tozdan batacak yine ama bakın şuna pırıl pırıl olmamış mı? Camı yarım açtım. Fark var mı, doğru söyleyeyim? Gerçekten fark yok değil mi? İşte kirletiyorum ama sildim mi de böyle tertemiz yapıyorum. Ah, kendimle gurur duyuyorum şu an. Mis gibi oldu, mis, tertemiz, tertemiz. İki tas su ile temizledim. Geri kalanı zaten bir sürü bez çıkarıyorum bilirsiniz. Kova yapacaktım da vazgeçtim ya. Kovadan çok su damlıyor. Bu yerler hep böyle batıyor. Pervazları da beyazlattım. Hepsini krem temizleyiciyle vallahi bayağı da uğraştım. Bir saat sürmüştür ama değdi. Kalem izleri vardı. Zaten kalem izleri çok kolay çıktı. Şurada nokta nokta lekeler vardı. Hatırlarsınız. Onları bayağı bir zor çıkardım. Onlar ne lekesi bilmiyorum ama bayağı bir zor çıktı. Oje lekelerimi de çıkardım. Ee, sinekliği de yıkadım. Şimdi onu takacağım. Biraz kurumasını bekliyorum. Şöyle kapatalım. Ecik böcük girmesin. Zaten hava çok sıcak değil. Hazır dedim elimdeymişken duşakabini, duşakabini. <laughs> Duşakabini de bir dedim cifleyeyim. Ee, yine kireç lekeleri oluşmuş ama ben cifledim. Hemen kireç oluyor ya. O kadar da çekiyoruz. Çek pas aldık ama yine kireç, yine kireç, anlamadım ben, daha bir ay oldu sileli. Neyse şöyle göstereyim hemen şu duvarları, yerleri güzelce fırçaladım elimdeymişken. Evet, şimdi biraz dinleneyim, ondan sonra balkona. Balkonu da yıkadım. Şöyle göstereyim size. Dışarı çıkamıyorum çünkü ayağıma patik giydim ve terliklerin ikisi de ıslak. Ama size şöyle gösterebilirim.
Bakar mısınız? Pırıl pırıl. Klima motorunu da yıkadım. Demirleri de yıkadım, her ne <laughs> kadar belli olmasa da. Her yeri yıkadım. Çünkü yıkamadan başka türlü temizlenmezdi bu balkon.
on yediyi yirmi geçiyordu, yani beşi yirmi geçiyordu.
Şimdi kahveyi içeyim.
O yüzden biz de vazgeçtik.
Ondan sonra da camları sileceğim.
Şirin'le açıyoruz.
Bir de şu arayı ve kapıyı sileceğim.
Saçlarımı topla. Ha, karşısıyız bak. Tamam. Lokum gibi bir masa.
Şimdi bunlar da yıkanacak. Diğer kalınları attım. Onlar yıkansın, sıra bunlara gelecek. Burada çamaşırlar. Ah, her yer çamaşır. Hadi kahve içelim. Hani kahve yapıyordun? Oh, perdeler böyle bol köpüklü bol köpüklü yıkansın. Bunları daha yıkamadım, yıkarken size akan kirlerini göstermek için <laughs> bekletiyorum. Biraz dedim dinleneyim. Çünkü yoruldum bayağı. Şimdi bir kahve daha içeyim. Ondan sonra telleri yıkarım. Yarın üşenmezsem eğer, yani kendimi yorgun hissetmezsem şu camı silmek istiyorum. Teli o kadar kötü olmuş ki, yani sinekliği, böcekliği. <laughs> Çok kötü. Gerçekten çok batmış bu cam. Lavabo güzel olmuş ha. Lavabo şu an bembeyaz ama hala kamerada iç tarafı sarı görünüyor ya, beni çıldırtıyor, böyle sinir oluyorum. Cimbalım, sakin, sakin ol. Balkonu yıkamadan önce şöyle bir çamaşır suyu döktüm üstüne. Ondan sonra fırçayla gezdirdim o çamaşır suyunu ve durulamadım. Bembeyaz olmuş.
Fazla sarı olan varsa orada iki üç gün kadar daha deneyimleyebilirsiniz ama ilk günden itibaren zaten bembeyaz yaptığını göreceksiniz. Aynı şeyi klimada da deneyip sardım. Şu an sonucu görecek.
İçime tozlanmış.
Yo. Çok az toz vardı da çektim gene.
Hmm.
Şimdi o havaya püskürtecek ya.
Vallahi tertemiz duruyor. Hiçbir şey yok gibi sanki.
Olsun gene ben çektim.
İyi yapmış.
Camları içten sildim. Şimdi bir de çıkıp dıştan sileceğim. Kalın perdeler de yıkandı. Şimdi eşim onları da takacak. İğrençimsi. Leş gibi olmuş ya. Vallahi billahi var ya. Mahalledeki çalışmalar bitmedi ki bir türlü. Bitse. Ama artık dayanamadım o tozlara. Uf, çok kötüydü, gördünüz zaten. Bakın parlattık burayı da mis gibi. Oh, seviyorum böyle temiz balkonları. Alacağım seni. Aldım seni, işte bu kadar. Evet. Camı güzelce sildim. Cam parladı. Kapıyı da sildim. Krem temizleyiciyle böyle onu güzelce parlattım. Çok güzel oldu. Altını, üstünü, her yerine, aralarını. Bu krem temizleyiciler bu pimapenlerde, P V C'lerde çok iyi oluyor. Camları sildim. Vallahi parlattım. Çok güzel oldular. Ya şunu yapmıştım. Bir tane kozalağım yok. Uçmuş. Zaten eskidi bu. Yeni kozalaklarla yapacağım. Şuraya da nazar boncuklu iğneler takmıştım. Onlar bile küf içinde. Ebe, ben bunu atayım da yenisini yapayım bari. Şöyle göstereyim. Sizlere de fikir olsun. Balkon süsü belki <laughs> yaparsınız. Eşim pazara gitti de. Dedim çabuk gel. Bir de ona dedim mantı al. Yani bu yorgunlukla zor bir yemek yapamam. Az biraz kuru fasulye var. Bir de barbunya var. Fasulye dün yaptım. Bugün de mantı <laughs> yapacağım. Ay ne yapayım ya. Üf. Yemek işte mis gibi. Eşime zaten her gün kuru fasulye veya barbunya koy yer. Sırada akan kirleri görmeniz için kurduğum düzenekte. <laughs> Ay ne saçmalıyorum yine. Ay çok yoruldum. Kendimi bu kadar yormamam gerek benim aslında ama yarın ben en iyisi hiçbir şey yapmadan dinleneyim.
Nasıl toz koktu biliyor musunuz suyla birleşince? Benim ev her daim tozlu olduğu için bu ıslak toz kokusunu iyi bilirim. <laughs> Bu kadar sanmayın. Şimdi sıra bunlarda krem temizleyici ve bulaşık süngeriyle. Telleri güzelce ovacağım. Onları bir yıkayayım. Evet, yıkadıktan sonra size tekrar gösteririm. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Şöyle iki dakika size göstermek istedim. O kadar tozlanmış ki. Duvara yaslayıp sineklikleri e, süngerle ovuyorum. Kara kara nasıl akıyor lekeleri. O yüzden böyle hepsi fayanslara yapışıyor. Oo. Karalara bakın. Sineklikleri de yıkadım, pakladım onları bir güzel. Ve artık dinlenmek istiyorum. Biraz dinleneyim, sonra çamaşırları katlarım. Oh. Çamaşırları katladım. Şimdi ben bunları hemen yerlerine yerleştireyim de böyle koltukta kalmasınlar. Hop, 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 hop. Oh. Oh, başardım. <laughs> Çok ağır, çok çok ağır. Bugün bizim burada da pazar var. Eşim pazara da uğramış. Şöyle güzel bir şeyler almış. Marul görüyorum, taze soğan, karnabahar, pırasa. Kış geldi, sebzeler de çıktı. Yaz sebzelerimi, kış sebzelerimi. Şu karnabahara ben bayılıyorum. Yani yaz kış fark etmiyor bana. Ben hepsini... <gasps> Kıl biber. Oh. Allah'ım bitiyorum şu an. Kıl biber, kıl biber, kıl biber. Ah, pazar kokusu var burada. O kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi pazar kokuyor torbanın içi. Resmen pazar kokuyor. Hafif havalar soğuyor ya. Ben bu havaları çok seviyorum aslında. Ee, yani şu hastalığım olmasa yazdan çok sonbaharı, bu havaları çok seviyorum. Taze soğanı da çıkarayım. Çıkaramıyorum. Poşet poşet içinde. Brokoliyi az al diyorum hep adama, az almış. Aferin. Kırmızı biber olacakken olamamış bunlar. Şurada roka, dereotu ve marul görüyorum. Bakayım onlara da bir açayım.
Taze fasulye var. Şu patlıcanla da güzel bir meze yaparız sarımsaklı. Eşim pazara uğrayacağını söylemişti. Ve dedi ki sadece salatalık alacağım. Evet. Salatalık almış sadece, görüyoruz. Gördük. Olsun, alan adam iyidir arkadaşlar. Anneannem hep öyle derdi. Evine bakan, evine alan adam iyidir derdi. Haklıymış kadın. Bir de şey derdi küçükken. Hiç unutmuyorum ya. Ee, sigortası olan bir adamla evlen demişti bana. <laughs> Evet öyle demişti. Muhakkak dedi sigortası olsun. Vallahi billahi tamam anneanne dedim. Öyle dedi, sigortasız bir adamla asla evlenme dedi bana. Bir de dedi evine baksın dedi. Öyle demişti rahmetli. Ee, evet evine bakıyor, sigortası da var. Allah'ıma binlerce kez şükür olsun. Güzel de bir işi var. Güzel. Çok şanslıyım. Evi de var. Bayağı iyiyim yani. Kayınvalidem de iyi. Çok şanslıyım bu konuda. Ee, evet baba da görmedik. Koca da görüyoruz. Allah'ıma bin şükür. Aşkım geldi. Bakın şimdi sesine. Bana seslenecek. Aa, seslenmedi. Seslenmedi. Her gün anne diye bağırıyordu. Anne ne yapıyorsun sen? Bak. <laughs> Efendim? <laughs> Bugün biraz geç kaldım. İyiyim aşkım, seni bekliyordum. Gel. Hoş geldin. Neredesin sen? Gel, hoş geldin. Ah, ah, dur aşkım, yakayım ben sana. Ah, baba yaktı. He?
Nereye çöküyordu?
Evet, seni bekliyordum. Özledim seni.
Anne bugün gene sınav var.
Ne zaman?
Ya
Yarın mı sınav var?
Yarın sınav var, çalıştırayım ben bunu.
Ne sınavı?
Matematik.
Vay. İyi, hadi bakalım gel.
Çalıştıralım da bari. Şey olsun çocuk.
Gel.
Ha?
Evet, üstünü değiştirirsen çok sevinirim bir tane.
Yok, sevinmezsin.
Yapma öyle başlığına. Niye öyle yapıyorsun?
E, bozuk.
Bozuk mu?
Ha.
Neresi bozuk?
Anne, anne.
Bozuk değil anne. Heh.
Birinci kamera, ikinci kamera, üçüncü kamera ve dördüncü. Niye o kadar çok kamera var?
Patlıyordu.
Davlumbazı da açayım. Eşim mantı alacak demiştim ya, bulamamış yer yere baktım diye ama bizim mandırada da kalmamış. Onun yerine tabii ki de tavuk almış. Dedim kendin yap. Tamam dedi, ben hallederim dedi. Ve halletti. En basitinden ve en lezzetlisinden. Ben de dolabı şöyle güzelce yerleştirdim. Birazcık e, lekeleri vardı, onları sildim. Bir de Allah'ım artık mandalinalar, portakallar çıkmış mı? Bakın şunların tatlılışlığına. <gasps> Mandalina almış. Portakal dedim, yok muydu? Yoktu dedim. O da bilir, ben mandalina ve portakal aşığıyım. Çok severim. Evet. Harikayım ya. Şu iki poşeti üste alacaktım. Unutmuşum. Neyse sonra alırız. Kapatalım dolabımızı. Bakma öyle. Bakma. Tamam, bugün yiyeceğiz kızartma. Yarın normal sulu yemek yiyeceğiz. Okey? Tamam. Anlaştık. Harikasın. No. <laughs> Çamaşırları yerleştirdim. Şimdi şu masayı boşaltayım. Hemen şu tezgahı da toplayayım. Zaten e, batık değil. Sadece toplamam gerekiyor. E, kuru fasulyeyi çıkarmadım. Sadece şöyle bir tabak var bunlar demiştim. Onu çıkardım. Mercimek çorbasını da üstüne azıcık sıcak su döküp sulandıracağım. Çok koyu olmuş dolapta beklediği için. E, bir de bizim dolapta döner varmış ya. Unutmuşuz. Onu da dedik ısıtalım. Böyle ayranımız da var. Allah bereket versin. E, ve bize afiyet olsun çünkü ben aşırı acıktım. Ojelerimi sildim geldim. Ay o kadar rahatladım ki ya, gördükçe sinir oluyordum. Yarısı çıkmış, dağılmış, kendinden geçmiş ojelerimi. Sizlere bir de gelen kargolarımızı göstereyim. Ee, bu ceketi eşim Rüzgar'a aldı. Çok uygun fiyata bulmuş. Bu ceketi sadece ve sadece üç yüz elli T L'ye aldı. Hatta daha ucuz bile olabilir. O kadar yumuş ki, çok yumuş, yumuş yumuş, aşkım giysin. Ee, böyle koyu kahve de değil, vizon da değil. Yani çok e, değişik bir rengi var kameraya ama bayağı bir kahverengi olarak yansıyor. Güzel, soğuk bir renk. Kolları. Okula giderken falan giyer. <laughs> Çok yumuş ya, sıcacık. Aa, sıcaklığını hissedebiliyorum. Önünde de Montana yazıyor tabii ki. Bilirsiniz Amerika'nın eyaletleri. <laughs> Hepsinde farklı bir eyalet yazar. Çok tatlı bir ceket oğluşuma ve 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 Eşimin bana aldığı hediyeye bakar mısınız arkadaşlar? Bana dolma kalem almış. Ve not yazdırmış. Yazdıkça beni hatırla sevgilim. Biliyorsunuz ben şiir yazmayı çok seviyorum. Ama şiirlerimi böyle sergilerken biraz çekiniyorum. Ya ne bileyim. Hani neyse iki dakika flaşı açtım arkadaşlar. Canan Çit adım ve soyadım yazıyor. Ee, eşim bilmiyorum ya. Geçen gün dolma kalem istediğimi söyledim. Ee, o da almış. Ay çok güzel, çok hoşuma gitti. Ee, bir de Power Bank istemiştim. Onu da almış. O da geldi. Bir baktım Power Bank geldi. Ee, bir de bana bir sivit almış. Onu da göstereyim. Aslında bu kargolar hep farklı günlerde geldi. Ama ben tek tek göstermek istemediğim için biriktirdim hepsini. Flaşı kapatsam olur herhalde artık. Olur. Bu da L T B'den, Little Big'den. Çok güzel bir sivit. Çok değişik. İlk e, açtığımda dedim bu ne? Ben dedim bu kadar büyük müyüm? Ben bu kadar iri miyim? <laughs> Ayhan da yüzüme bakıyor. Şu detayı çok hoşuma gitti. Buradan belinize göre istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ben de ayarladım ama tam ayarlamadım. Şurasını sıkıştırmadım. E, çünkü çok bol görünüyordu. Üstüme giydim ama asla bol olmadı. Tam oldu aksine. Çok güzelmiş bu da. Bayıldım. Yani yıkamadım bile ya. iki üç gündür bizim <laughs> yatak odasındaki rafta poşetli bir halde bekliyor. Şimdi makineye atacağım bunu da. E, bu da diğer hediyem. Geçen gün onun e, <laughs> powerbank'ini raftilemeyi düşünüyordum. O da dedi ki hayır dedi, onu alma dedi. Neden dedim? O benim dedi. Ben sana ayrı alacağım dedi. Tamam dedim, hay hay yani. Bu kese benim, ben keseye koydum. Eşiminki çok kara karaydı yani, hep lekeler olmuş üstünde. Ben de lekelenmesin diye onu şöyle bir ke, ke <laughs> keseye koydum. Kablo bile almış. Kablosu, powerbank'i. Diyor ki benim eşyalarıma bulaşma, ben sana ayrı alayım. Ee, yirmi bin mahlık. Şöyle bayağı da iyi bir powerbank. Ben kullandım bunu. Çok iyi. Özellikleri de burada. Almak isterseniz bence alın. Bayağı iyi yani. Telefon, tablet, gimbal, her şeyi şarj et.